Handanlara geldik. Handan domatesleri bütün doldurmuş kaplara. Yani diyor ki bak bu kadar da domatesimiz var ha, topladık. Adama bak ya. Adana'ya gitti.
Oraya sandalye getireyim mi?
Bunu. Yok yok boş ver. Bunu aldı geldi ha.
Doğrasını da sonra yukarı çıkalım.
E senin motor ne oldu Mustafa?
Onu
Onu sat, sat, satmak üzereyim.
Handan'ın motor?
Ondan motor duruyor.
<laughs>
hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Ana.
Bunun daha büyüğü yok herhalde değil mi? En büyüğü bu mu?
İnsanın ayağına düşse kırar be. Bir ortopedist lazım olur.
Yok be ya, bak şimdi şuraya oturuyorsun ya. Ayağın şurada. Bak şöyle oluyor. Düştüğünde şunlar ve şu çanta denk geldiği için arada kalıyor, koruyor yani.
Ha, koruyor. Hmm.
Ee,
Ne ya, araba gibi bir şey.
Yoksa iki yüz altmış kilo ya.
Deli misin ya?
Düştü. <laughs> Evet.
düştüm bir de kaldırması var değil mi?
Tabii.
O ona
Nasılsınız?
O bir tane kız geziyor ya motorla.
şöyle.
Neydi onun adı?
Ay Bahadır geldi.
Gülşah Merve Yüksel.
Ha.
Ne oldu?
Ne geldi?
Şey Bahadır geldi.
E gelsin.
O masayı getirdi.
Ne alacaksın?
Ben de yardım edeyim masayı.
Sen öpeyim.
He, öp önce.
Bak bak.
Önce öp.
<laughs> Önce öptü. <laughs>
<laughs> Neyi çekeceğiz?
O şey topluyor.
Ha?
Masayı mı çekeceğiz?
Masayı.
Tamam.
Şu şey var ya.
Sen burayı görmedin.
Selam verdik, borçlu çıktık.
Ha, burayı görmedim, evet.
Burayı da onlar yaptı.
<laughs> Şey Ersin yaptı.
Ha şey.
Ersin.
Ay çok, çok mezmeledik biz daha.
Hayır hayır.
Ama az kaldı.
Burayı şey üstünü kapatacak.
Ben kapatacağım ahşapla.
Evet tamam.
Kim var senin?
Ha, bahçe mutfağına bak.
Anne kim gelmiş?
Gel. Gel.
Ay bunlar şunlar gidiyor.
Gel. Gel. Gel.
Ulan sulaman lazım bunlara ya.
Gel. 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 Gel.
Aa, su lazım, su.
Balkondan sulu.
<laughs> Bir büyük kepçe bulamadım ya ben.
Evet.
Ne yapacağım büyük?
E şey, kuyu.
Eşereklik.
Kuyunun temizlenmesi gerekiyor.
Ha, kuyunun birikiyor aslında değil mi?
Yok, yok.
Temizlenirse.
Temizlenirse olacak.
Dolu içi. Ha.
Çok güzel oldu bura valla. Oh. E ol, ha metalden yaptınız alta da.
Evet.
E çok güzel, iyi. Güle güle kullanın. Sen mi yaptın onları da?
Ee, şey, doktor mutfağı oldu belli olsun şimdi.
Ha.
Daha daha ders, dersler dökülmedi.
<laughs> Gariban mutfağı gibi değil.
Bunları aralarını işte derz yapacağım.
Ha, derz yapacaksın.
Şey, e,
Sen döşedin değil mi Mustafa?
Evet. Çok ayrıntı gösterme. <laughs>
Öyle mi? Yo, iyi, fena
Güzel olmuş.
yo, güzel olmuş, çok güzel.
değil yani.
Vallahi.
Araları falan çok iyi.
Bence de çok güzel oldu.
Tamam, gayet iyi.
Şey falan mükemmel. Denge
Şunların üstüne ahşap mı?
Yok, şundan gelecek.
Ha.
Onun, onun arkası dolacak, biraz aşağıda kaldı.
İşte şu delici
Orayı doldururuz, üstü
Hı hı.
sipariş vermiştim.
şundan olacak.
O geldi. Yarın da gölgede burayı yapacağım.
Neyi dereceksin?
Buraya koyacağım şeyi, Ee, seramiği deleceğim.
Punch almış
Bunu,
Burayı nasıl kapatmayı
Buradan bir de şey.
Yani bunu kaldıracaksın,
düşünüyorsun?
Orayı
altını
ha, bunu kaldıracağım.
kapatmayacağız ki.
Şurayı biraz koyacağım.
Yağmur yağdığında ama.
E, yağmur yağdığında da oturmayız burada.
Anladım. Anladım. Tamam, şey olur.
Tamam mı?
Hayır, şimdi
Şeklinde.
Şurayı biraz dolduracağım.
burada kabın kacağın bilmem ne falan var.
E, hep aşağıda duracak.
Ya yapılır yani zengin
Dışarıda bir şey yok.
Hmm.
Ama şey, bunların şekli falan müthiş oldu.
Yani ben oraları daha düzeltecek ama burada çok depo alanımız var.
Tamam. Geniş bir tezgah oldu.
Dizayn, dizayn
Ben şimdilik şey şimdi koyduklarıma böyle koydum ama
Tamam.
Hı hı.
buradan çok şu alan sana
şuralar
Ne kadar çok işe yarayacak
Ha,
düzeldikten sonra
değil mi?
iyi.
çok müthiş yani.
bunların hepsi dolap.
Şu alan var ya, hayat kurtaracak ya.
Bir de buraya metal dolap alacağım,
Şuraya da
Oraları
tabak, çanak
güneş
da mı seramik
vesaire.
geliyor ya, şey yapalım dedik.
yapacak?
Yok, e, betonla düzeltip bırakacak.
Korniş.
Hmm.
Ben de o şey yapayım. Bilmiyorum seramik yapar mı?
Zaten. İşte bir korniş koyalım.
Yapmaz herhalde.
Korniş şeyler de var.
He.
Yukarıda. Şu ocak çok işimizi görüyor.
Tabii o var ya.
Ama biz öğleden sonraya kaldığımız için ben çektim, şunu da çalıştım.
Bu olmazsa olmaz ya.
Tabii. O çok güzel bir şey oluyor.
Sana da söyleyeyim. Şunu diyorum. Bunu da mecbur buraya dumanı çıkmaz.
Yo.
Şu kalınlıkta bulabilirsem baca belirli bir yüksekliğe kadar işleyeyim diyorum. Ondan sonra boruyla çık dışarıya vereyim.
Hı.
Ya şeyler var ya, e, ortası delik, e, tuğlalar var.
Ha, tuğlalar işte onu diyorum.
İşte
Ondan işleyin.
E, tamam, tuğla öreceğim belli bir yere kadar.
bunun içi de zaten öyle Mustafa.
Ondan sonra şu şekilde sıvı yapabilirsek.
Evet, içi de öyledir. Dizayn çok iyi.
Oo, kabakların asılmış bile. Ya benim bu sene su kabağım çıkmadı biliyor musun?
Ha, güzel değil mi? Yani çok hoşuma gitti.
Aa, su kabağı ben neden
Ben lif kabağı
Hani
ki?
beklerken su kabağı bile çıkmadı.
genişliği, bak şu
Süs kabağı
Lif kabağı hiç çıkmadı mı?
şeyin genişliği.
hiç çıkmadı.
Şu, şu olay
Süs kabağı bile doğru düzgün çıkmadı.
Allah Allah.
Daha yeni yeni şu kadar şu kadar kabaklar var üstünde.
birader, bunları biz yani videolarda izliyoruz. Avrupalılar yapıyor ya.
Süs kabağı çıkmadı.
Evet. Bir iki tane var.
Allah Allah.
Zemini böyle mi atacak?
Yok hayır.
Geçen sene salkım salkımdı.
Zemini de işleyeceğim.
E bu sene de ben vereyim.
Büyük ihtimal
Yani yavaş yavaş
Evet.
Bu zaten bu sene
düzene girer. Yavaş yavaş.
Handan, şu tenekeleri renkli renkli gökkuşağı renklerinde boyamanı öneririm.
olmasın. Aa, ben onları o tası çok seviyorum. Onların üzerine şeyler, e,
Öyle mi?
diyorum ki buradan bir şey düşmesin diye.
seramik süsler falan asacağım.
Aa.
Şuraya da işleyeceğim ya.
Bunu oradan çıkartamayacağım.
Önce o masa, sandalyeyi çekseler ya. Bak. Üstünden mi atlatacaklar?
Çok bir şey değil değil mi? Ağacı
Ha.
Aynen öyle.
ya da şey yap, ayağım.
Ben olsam önce yolumu açarım, ondan sonra.
Erkek haklı şey bunu götürecek. Tamam. Ay ona çok ihtiyacımız var.
Aslında var ya Handan, şunun daha böyle genişi olsa var ya ne kadar güzel olacak. Niye bu kadar minik yapıyorlar?
Ve de şöyle azıcık şuradan şey ateş geliyor. Şöyle yapsak daha iyiymiş. Bu biraz daha gelip o şeye.
Buraya bir metal parça koyabilir.
Şimdi şey o da öyle düşünüyor. Ben hatta şey yapsan harika olur.
Ya da mermer yok mu böyle uzun bir mermer?
Mermer çatlar.
Çatlar mı?
Hmm.
Şey yapayım dedi, böyle kapaklı bir şey de, demirci böyle oturt üstüne dedi.
Çatlamayan ne olur?
Yani şurası da kapansın dedi.
He, olur.
Ben de o sıcakta şey yapamam. Hani şurada e, makaralı yani açayım şöyle insin aşağıda dursun gibi.
Kapak çok önemli. Yani işim bitti ama orada kor var diyelim.
Hmm.
Te- ben tedirgin oluyorum. Mutlaka o tenekeden bir kapak var ya benim. Yani kapak değil de kapak gibi oldu.
Hmm.
Onu mutlaka kapatıyorum.
Evet.
Baksana ya, her yer yandı bitti, kül oldu. Dün dediler ki Elifli köyün yok artık.
E görmedim mi manzaraları? Bayağı şey alev alev yanıyor.
Ne e, köyün Çıplak'ta yedi sekiz ev yanmış da Yeşilova'da.
Hı.
Elifli'de ev yanmamış. Yanan sera var.
Z-
Ama araziler çok yanmış. Zeytinlikler çok yanmış.
Ay ay ay.
Ve zeytin ağaçları hala için için yanıyor.
O bizim şeyden gittiğimiz öbür fırından çıkan yolda hep yanlış yerler göreceğiz, değil mi?
Evet, oralar da yanmış.
Ay Allah razı olsun.
Şöyle mi
<laughs>
Yolunuz altın olsun.
koyalım anne? He?
Fark etmez.
Şöyle bir şöyle bir geç o tarafa. Şöyle bir koyalım. Ondan sonra şeye bakarız. Ya çıkmışken şunu alalım.
Bak iyi ki gelmişiz, gördün mü Bahadır?
Ay evet.
<laughs> İyi ki mi bilmiyorum artık hani. <laughs> Handan açısından iyi ki.
<laughs> Ne kuruttuk.
Nasıl bir
Aman tırmık var arkanda Mustafa.
Ben de bak.
Ay teşekkür ederim ya. Vallahi.
Bahadır bir tane masa yaptı ya bahçe mutfağına.
Hı.
O kadar işe yaradı ki Bahadır.
Değil mi?
Yani o masa yokken biz nasıl iş yapıyormuşuz orada? Yeminle o duygudayım şu anda.
Daha dün eveli
Şu anda burada su bağlantısı yok mu? Var.
var var bunu kullanıyoruz.
Ha.
Deterjan sabun kullanmadığım için. Yani e, şeyleri yaptık.
Anladım.
Böyle suyun akıyor.
Ha, suyun akıyor. Bu ne, ne güzel olmuş.
Ha yeşil bir boru koymuş. Ben de burada oturuyordum. Elimde bu vardı, onu sardım.
Aa, neyle yapıştırdın?
Gel.
Yapıştırıcıyla başladım. Sara sara gittim.
Ha. Aa, güzel fikir. Ben de yapayım.
Hı.
Toplayalım.
Bugün işte toplanacak.
Ha, şimdi mi toplayalım?
Şimdi önce şu su işini halledelim diyorum ben.
Kime var?
Ee, kuyunun ip atalım karşıya.
Ha.
Ondan sonra tam ipin ortasından sallandıralım. Yani su var.
Ha, dalga şeyini.
Da balçık. Ay, yangın yeniden başlamış.
Nerede?
Ha?
Nerede müthiş köy boşaltılıyor. Söğütören'de tekrar başlamış.
Evet, Söğütören'e kadar gelmiş. Vallahi iyi toplamışsın ha. Ve ne kadar olgunlaşmış baksana.
Tabii o şey güzel o ağaç.
Evet. Ben de geleyim mi? Ben de geleyim.
Evet.
Nasıl atacakmışız?
Nasıl attın? Ben görmedim attığını.
Elimle.
Helal olsun sana. İstersen daha yükseğe yap hayatım bak.
Dur bu tutsun diye yapayım. Daha bununla işimiz bitmedi.
Ha.
Daha bu şey bağlayacağız. Bu idareten yaptım ben bunu.
Tamam.
Şöyle sıkı bağlayayım da.
Hı hı.
Şimdi
Oradakine nasıl ulaşacaksın?
neredekine?
O ipe.
İşte gireceğim oradan bir yerden.
Hadi bakalım. Kuyumuzda hiç su yok değil. Şu seviyede su var. Yani biz bu seviyedeki suyu aslında hani dereden sularken ilk yılımızda bırakın bu seviyeyi, bunun yüzde biri varken suluyorduk dereden. Ama sorun şu, bunun dibi balçık ya. Bizim bu çekvalfli uçta yere saplandığı için balçık çekiyor. Eğer dedik şimdi bu ipi atar da bu boruyu da ortaya doğru getirebilirsek o zaman ortadan derinden suyu alacağız. O zaman da sıkıntı olmayacak diye umuyoruz. Tabii bu arada Bahadır bakalım oraya geçebilecek mi? Şimdi normalde bizim kuyu. Ha bir de tehlikeli falan diyorsunuz, aslında değil. Şu anki durduğum yer hiç tehlikeli değil. Çünkü bizim kuyu normalde bakın şu alan var ya, boş kuru alan. Orada doluydu. Yani ta o ipin durduğu, ağaca yaslandığı yer var ya, oraya kadar yükselmişti su. Bakın burada da ne kadar aşağıda şu anda. Yani bizim ihtiyacımız olan büyük bir kepçe gelecek. Oradan giriş yapacak ve burayı derinleştirecek. Yani derinleştirme dediğim o üstteki balçık tabakayı temizleyecek ki alttan suyun kaynamasına fırsat doğabilsin tekrar. Dikkatli bas hayatım. Aman ha. Aman ha. Çok yakınına gitme. Ve mutlaka tutunacağın şeyi gör.
Şimdi
Hayatım o direkten geçir o ipe.
böyle yapacağım.
Buradan gerginleştiririz. İpin çokunu bu tarafa ver.
O zaman ben bunu buradan
Heh, sağlamca bağla sen ona.
tamam.
Tamam, dikkatli geç. İnme aşağıya doğru.
Gidiyorum o zaman.
Tamam git. Dür, bir şey yaptığım zaman çubukla dürtüklüyorum Bahadır.
He.
Hava kabarcığı çıkıyor.
Üstüne bulaşmasın.
Evet, çok pis kokuyor.
Ya sen çık ya sen.
Ben çıkayım.
Şimdi bunun mesafesi çıkmamasına rağmen
Ama bak e, sopayla dürt bak, hemen su kabarcıkları çıkıyor. Yani o üstündeki çamur tabakası hava aldırmadığı için aman dikkat et ha. Neyse ben bir civcivlere bakıp geleyim. Ne durumdalar? Hiç bakmadık vallahi, çocukları bıraktık. Hey. Huzursuzluk yapmıyorsunuz değil mi? Asayiş Berkemal mi? <laughs>
çıksın da göreyim.
Hadi bakalım. <laughs> Biraz sonra hortum ayrı yerde, o ayrı yerde görürsem.
Şimdi ayağım, şimdi.
Neyin için? İpin içinden mi geçirecektin?
İpi buradan geçireceğim.
Hadi.
Bak böyle oldu, gel bak.
Nasıl oldu?
Bak işte.
Heh, orada mı şu anda?
Evet orada.
E çok iyi.
Tamam, şu an tam orada. Suyun üstünde.
Eğer oraya kadar gittiyse çok güzel.
Gitti orada şu an.
Tamam. O zaman sen şuraya bağla onu. Yukarıya.
Evet. Bak.
Heh.
Tam yüzeyde. Gördün mü? Gel buraya.
Göremiyorum. Dur.
Gel bak.
Dur aman aman.
Beni tut gel, bir şey olmaz gel.
Heh.
Gel.
Evet gördüm. Şimdi çalıştırayım bakayım. Balçık gelecek mi yine?
Hadi çalıştır bakayım.
Hadi şu iş bitsin de daha kızılcık toplanacak. <laughs> Bitmiyor kızılcık toplamalar. Evet su geldi.
Evet.
Su geldi. Balçık var mı? Ona bakacağım.
Tamam, geliyorum şimdi. Ucundan mı açacağım?
Hı hı.
Açalım. Nereden ucu?
Hepsini tek tek açıyorum.
Tek tek mi?
Evet.
Ne?
Mesela şimdi.
Bak çamurla akıyor yine. İyi, içindeki çamuru temizledi.
Gitti bak.
Evet.
Bak gördün mü?
Heh, hepsini açmamız gerekiyor şimdi. Tamam. Ben o taraf açayım. Sen bu tarafı aç.
Ne oldu?
Şimdi civcivlerin işi halloldu.
Ha.
Su işi halloldu.
Heh.
Ne yapıyorlar?
Görmek istediğimiz manzaralar.
Evet. Ha, buradan daha güzel.
Eşeliyor.
Heh. Aferin size. Nasıl buldu ama kadı lokmasını anne? Vallahi öteki aptuşlar var ya, hep bahçedelerdi. Bak onların bulamadığını bu buldu.
Yemleri var, suları var. He?
Sularının içini çamur doldurmuşlar.
Nasıl yapıyor onu?
Onu asalım mı? Bak işte, bak ötekilerle herhangi bir duygusal bağ yok. Ama bunlar var ya, bunlar başka bir şey oldular şimdi. Bunlar başka bir şey oldu, eşek sıpaları.
Şimdi.
Bal kız. Bal kız. Ne yapıyorsun annem sen? Sen nerelerdesin yahu? Annem, kendine serin yerler mi buldun? Bak biz bu kızılcığı topladık diyorduk. Ha, bunu toplamamışız.
Bu olmuş ama tam.
Evet, bu tam olmuş hem de.
Bu var ya.
Oo, hayatım elim balçıklı. Ben yemem şimdi. Sen de yeme.
Ha olmamış.
Ya.
An, hiç olmamış, hiç olmamış.
Aa, ama çok şey olmuş görünüyor.
Rengi öyle.
Evet. Sert daha, değil mi?
Çok ekşi. Tam böyle var ya, kızılcık ekşisi yapılacak.
Evet, tam ekşi yapılacak kızılcık. Tamam, bunları toplayın.
Şimdi hayatım.
Şimdi.
Şu şeyleri hallediyordum. Bura tamam, bura kalsın.
Aha.
Sulama gidiyor güzel.
Evet.
O da güzel, o da oldu.
Tamam.
Şunu da şunun içine katayım.
<laughs> Heh.
Şunu da şuradan alayım.
Evet. Bak bunlara da su gidiyor.
Ha doğru, otomatikman.
Tabii.
Doğru.
Memnun musunuz?
Evet vallahi bak. Sulanıyor. İyi iyi.
Horozun ibinin üstünde bir şey kalmış. Bak yere sürt. Yalnız o horozun bir ibinde bir şey mi var?
Ne gibi?
Geçen gün bak bak şu anda da ıslak bunun ibi. İbi değil de gagası. Ee, geçen gün de böyle burnundan upuzun bir şey sarkıyordu. Akşam kümese girdiğinde. Bir hastalık belirtisi falan olabilir mi?
Bilmiyorum hayatım. O konuda sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Bak bak bak, yem yiyor kerata. <laughs> Su içiyor öteki de bak. Alıyor kafayı kaldırıyor. Bak hemen işleri bitiyor ya, annenin yanındalar.
Yer güzel.
Evet evet, iyi oldu burası.
Yer güzel.
Heh. E, kedilerden de artık anne koruyacak.
E, tabii.